Evet arkadaşlar, bugün gitar kursumuzun e, birazdan olmadığı kestik. Evet arkadaşlar, bugün gitar <laughs> Evet arkadaşlar, bugün gitar kursunun ilk günü için hazırım. Birazdan gitar kursumuza gireceğiz ve orada gitar öğrenmeye başlayacağım. Buradaki umarım e, çalmaya başlarım diye düşünüyorum. Ne olacağını gerçekten yine bilmiyorum. Oraya gittiğimiz zaman görüşmek üzere. Ben şimdi yola çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Orada görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Evet arkadaşlar. Ben şimdi gitar kursuna gidiyorum. Hop, aç.
Şimdi gitarda tab diye bir sistem, oh pardon. Gitarda tab diye bir sistem var. Altı tane çizgi, e, altı çizgiden oluşuyor.
Hı hı.
Normalde porteyi biliyorsun. Hani beş çizgi vardır, dört aralık vardır. Nereye ne yazılırsa yazılsın. E, orada işte, işte atıyorum birinci boşluktaysa fa'dır. Sol anahtarından konuşuyorum. İşte en üst boşluk mi'dir. En alt çizgi işte mi'dir ama kalın olandır falan filan.
Hı hı.
E, tab'da öyle değil. Altı tane çizgi var. E, bu altı çizginin her biri bir teli temsil ediyor. Yani mesela şurada herhangi bir şarkının notasına baktığın zaman bak notalar yazıyor ama bu notaların üstünde hiç belirtici.
Evet.
Aslında iş şurada bitiyor. Mesela diyor ki en üst telde ikiye bas. Bu arada ters bir mantık var. En alttaki çizgi en alt tel değil. En üst tel. En üstteki çizgi de en alt tel.
Anladım.
Böyle bir durum var. En üst telde iki bas. Bir alt telinde dört, bir alt telinde de dört diyor. En üst telde iki dediği ikinci perde. İkinci perdeye basıyorum. Bir alt telde dört, onun altında da dört. Bu şurada, orada yazan şu gibi bir şey.
En alttaki en üst oluyor, en üstteki en alt oluyor. Anladım.
Aynen. Böyle bir nota yazıyor mesela. Başka bir şeye gider, gidersek mesela diyor ki en üst telde iki dört, bir alt telde bir iki dört. En üst telin bir altında. Onda bir alt telinde bir üç dört gibi bir şey. Fa diyez majör çalmış mesela.
Anladım.
Bunları sadece kalsın. Sıkıntı yok. Bunları sadece örnek olsun diye verdim. Şimdi sana iki telde bir şey yazacağım. Ya da ilk etapta senden daha güzeli yazayım. Ama asıl e, çalışmamız o olmasın.
Olur.
Yani asıl çalacağımız parça senden daha güzel olmasın.
Hı hı.
Çok kısa anlatayım. Sonra bir de bu akşam anlatacağım.
Tamam.
Senden daha güzel de iki tane akor var. Biri A akoru. Üst beşte power chord diyorlar. Riff diyorlar. İnternette bir sürü bilgi var. Dört kez bunu çalıyor. A akorunu dört kez çalıyor toplamda.
Hı hı.
Bu arada akorların tipi hep bu şekilde. Yani Bu, bu parçayı biliyor musun?
Yok.
Orada bir adam var. Duman. Ağaç yaprak.
Şarkıyı şey yaptım da bilemedim vallahi ya.
Öyle bir şarkı mesela. Ya da yani aklında Duman'ın birçok parçası hani işte dam, mesela işte bu parçayı biliyor musun?
Ee, biliyorum, çıkartmaya çalışıyorum.
Beni yak kendini.
Ha, beni yak, kendini yak.
Beni yak kendini yak her şeyi yak. Hep aynı sistemde gidiyor aslında.
Hı hı.
Ve mesela Nirvana dinledin mi hiç? İşte Smells Like.
Şu an şey aslında müzik kültüründe de rock olarak çok şeyim değilim.
Anladım anladım.
Hani e, şarkıları aslında şey olarak biliyorum ama isim olarak bilemiyorum.
Yani anladım anladım. Yani akor tipi hep benziyor. Mesela şeyi biliyor musun?
Aha, evet. Evet, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Ya şu an gerçekten inanılmaz kıskanıyorum da zaten.
Akorlar hep birbirine benziyor. Ya estağfurullah. Şey için anlatmıyorum. Hani mesela o akor tipi hep işimize yarayacak. Mesela işte şey e, bu akşam çalacağız. Kendine geldik geleli dostlar. Aman kimseye ya da işte e, öyle dertli dertli bakma yarın olmaz. Akor şekli hep aynı. Akdeniz akşamlarında da elektro gitar var.
Meşhur Akdeniz akşam.
Akşamları bir başka. Hani tabii klasik gitarda bu şuna dönüyor. Hani anlatabildim mi?
<laughs> Aynen.
A, M, G, işte F, E. Ama elektro gitarda şekil biraz daha farklı.
Evet.
Çaldığın parçanın e, nasıl söyleyeyim? Akor basış şekli. Zaten aradaki fark oradan başlıyor. Yani arabayla jip aynı ya da arabayla tır aynı ama birinde daha geniş dönüyorsun, birinde daha dar dönebiliyorsun.
Ben aslında
Şimdi çalabilirsin. Evet, yok. Ta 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 bitti.
ha,
Ta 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 elin değiyor. Şimdi bir daha çal. Ta ta en alt tel.
şöyle.
Ta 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 ta. Şimdi en alt telde ikiye basıyorsun birinci parmakla.
Birinci parmak şöyle.
Evet. Evet. İki. Baş parmak gitarı taşımaya çalışma.
Şöyle tutuyorum ben gene.
Evet. Bu doğru.
Ha, tamam.
Bu doğru.
Şu şekilde tutuyorum.
İki. Özür dilerim.
Evet.
İki. En alt tel.
Şu şekilde vuruyorum.
Evet. iki. Şimdi üçü basacağım. Aynen. Üç, iki. Yok. Üç.
Şöyle.
Sonra yine iki. Şimdi bana bunu oturtur musun? Ta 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 iki, üç, iki.
İnşallah yapabilirim.
Ya yavaş yavaş deneyerek deney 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 yapacaksın.
Şu şekildeydi.
Olacak yani.
Değiyor galiba. Şu şekilde. Onu basmadan şöyle mi tutuyorum? Yok, elim değiyor yine.
Buna elim değmeden nasıl tutacağım?
Tutmayacağım. Zaten aslında koluna, kolunu biraz daha yukarı koyarsan, yani çok elini öne atma, gitarın üstüne atma.
Şu şekilde mi duracağım?
Yani şöyle düşün bak. Gitarı tutmama gerek yok aslında. Hayır ama sen böyle yaptın şu an.
Ha şöyle. Şöyle.
Şunu koy kolunu gitarın üstüne. Ha.
Ben, ben de kayıyor ama şu an.
Biraz daha içeri koy o zaman elektro gitarda. Bekle ben bir yapayım sen gör.
Yok, ben daha tutuş bile kaydırıyorum da benden mi kayıyor acaba ya da tişörtten dolayı mı kayıyor, şu şekilde tutayım.
Tamam. Yok. Biraz şöyle yatırırsan aslında şuraya koyuyorum bileğimi. Yani kolumu değil, şöyle değil.
Ha.
Şuraya koyuyorum. O zaman dengede duruyor. Şu an ben gitarı tutmuyorum.
Anladım.
Ha kolumu koymazsam evet. Bir de bak aslında dengede farkında mısın? Ya bak bırakıyorum. Hani ufak hareket ediyorum. Yine de gitar duruyor. Yani şey gibi hani şu vardır ya bazen böyle bir şeyi böyle tutturmaya çalışırız.
Hı?
Hani aslında onun tam bir dengesi var. Hani sen gitarı biraz evet böyle koyunca gitar düşüyor. Onun için tutma ihtiyacı duyuyorsun. Ama burayı tutmaya çalışırsan hani şey gibi araba direksiyonunda hani tek elle sürüyoruz ya, daha iki elle nasıl çevireceğim ki hani <laughs> anlatabildim mi? Öyle düşün.
Bu da yavaş yavaş bir şekilde alacağız ya.
Bir saniye bıraksana sen, ben o şeyi tutayım.
Tamam.
Bence şu an tamam.
Evet şu an durdu. Evet şu an durdu.
Yani şu an bileğini şuraya koyduğuna ama tutmaya odaklanma. Şu an tamam bu.
Tamam. Şu, anladım.
Anlatabildim mi? Burada taşımaya çalışırsan bütün elini kolunu bağla. Mesela hızlı bir şey çalamazsın.
Evet çünkü orada şey yaptım, şöyle tutayım diyorum, gidemiyorum.
Ha yok yok gidemezsin o zaman. Şimdi tekrar alalım. Ta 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 ta. En alt tel.
Üste çarptım. Sonra şöyle mi yapıyorum?
Evet en alt telde iki üç iki.
iki.
iki üç iki. Tamam. Buraya kadar tamam. İlk satırı bitirelim. Yine en alt telde yedi beş yedi beş üç. yediyi abi öyle sayma. Yani bir, iki, üç, dört diye sayma. bir, iki, üçüncü nokta yedi.
Şu bir oluyor. üç. üç şurası iki.
Aynen. bir, iki ve üçüncü nokta.
Tamam.
yediye üçüncü parmakla bas. Yüzük parmakla.
Şurası.
Evet. Niye olduğunu söyleyeyim. Çünkü birazdan beş çalacak.
Anladım.
Yani ne yapacaksın aslında? yedi, beş, yedi, beş, üç. Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani şunu yapmamak için yedi, beş, yedi, beş. Elin bak sürekli baş parmağını izle. Sürekli pozisyon değiştiriyor ve bu riskli.
Evet. Bu
Halbuki bak baş parmağını yedi, beş, yedi, beş tek bir pozisyon değişikliğiyle halledebiliyor.
baş parmak sabit. Şu an yedi.
Aynen. Bu arada geridekini basılı tutabilirsin çünkü geridekiler ileride basıldığı zaman etkisiz kalır.
Yani bunu şöyle tutsam da bir sıkıntı olmuyor.
Onu bırak. beş çalacağın zaman sadece bunu kaldır. Onu kaldırıp onu bas, onu kaldırıp onu bas gibi bir işlem yapma.
Anladım.
Biraz daha parmak ucuyla basmaya çalış. Çok bastırmana gerek yok. Yani bura bükülmesin.
Tamam.
Şu yetecek. beş de basılı kalsın. Tamam. Şimdi yedi beş. yedi beş.
Şunu kaldırıyor, şu kalıyor.
Hiç kaldırmayacağım. Şimdi tekrar yedi. beşi kaldırma. O huyu yedin yani.
Ha, tamam.
beş.
Şunu kaldırıyorum. Dur. <laughs> Yine karıştırdım.
yedi beş yedi beş beş tekrar üç.
Şununla mı geçiyorum sonra üçe?
E, ama bu dört. Burası beş. üç burası ilk nokta.
Ha, şu üç tam dört.
Aynen. Bir daha alalım.
Şurası yedi.
yedi beş
yedi ile beş bitiriyorum. yedi, beş, yedi.
beş yedi beş üç. Bana bunu yani aslına bakarsan o notayı okumaya çalışmam. Mesela atıyorum Nothing Else Matters notaları diyorsun ya da daha Nothing Else Matters yazıyorsun, gitar diyorsun.
Aslında gerçekten notaya gerek yok gibi dediğiniz gibi. Şey olarak ne oluyor?
Yani
Ee, o şeyleri çıkarttığınız zaman hani e, telleri diyordunuz ya, biri en üst tel, diğeri en, en alt tel.
evet.
O telleri çıkarttığınız zaman aslında bir nevi nota çıkmış oluyor.
Aynen öyle. Bu arada bak Nothing Else Matters yazdım. Gitar yazacaktım. Acaba ön üstte ne çıkacak diyordum. Bak ne çıktı, farkında mısın?
Hı hı.
Gitar tab. Tıklıyorum tab'a. Şu en üstte, gerçi bu reklamda saçma sapan bir şey çıkabilir. Bir daha yazayım. Nothing Else Matters gitar tab. Şurada Ultimate Tab diye bir site var.
Hı.
Anlatabildim mi abi? altı tane çizgi var, sayılar yazıyor.
Evet, çok şeymiş aslında.
Yani ve bak bana ne diyor?
Anladım.
Aslına bakarsan. Bir gitar alabilir miyim?
Tabii ki de.
Diyor ki en üst tele vur diyor boşken.
Evet.
Diyor elle çalacağım. En üst tele vur boşken diyor. Üçüncü tele boşken vur. Bir alt tele boşken vur. En alt tele boşken vur. Anlatabildim mi?
Evet, anladım.
Aslında tab okumak nota oranla çok daha kolay. Mesela burada işte gidiyor. Tabii hızlı okumak
Yani o da zaman, o da bayağı zaman alıyor bir şey.
falan diye.
Anladım.
Falan filan. Yani e, notadan çok daha popüler olan elektro gitar için tab sistemi. Gitarı biraz daha geri alırsan daha dengeli duracak. Evet. Yani gitarı kucağına aldığın zaman aslında o hani işte birazcık şu şunu yakalaman gerekiyor gitarda.
Evet, şu an alışmaya başladım ufaktan ya ona. Aha, şu anda oturdu.
Çünkü taşımaya çalıştığın an mesela bazı parçalar var yani gerçekten hızlı ve gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Hani orada gitarı tutmaya çalışarak o parçayı çalabilmen mümkün değil.
Aynen.
Anlatabildim mi? Böyle bir durum var. Oldu aslında yani biraz duyuluyor. Bir devam et.
Ta
Güzel. Bunu yüzük parmakla al ama.
şunu.
Aha. Beşte kaldırman lazım.
Ha, yedi, beş, şu, şu yedi zaten.
Yok, beş basılı kalsın. yedi.
yedi,
beş için yediyi kaldır. Şimdi çal.
yedi.
Tekrar yediyi bas. beş kalsın. beş bas. üç.
Evet. Bu arada şimdi e, bu kısmı biraz ters öğretiyorum. Şu an melodiyi çaldım değil mi?
Hı hı.
Bu sıfır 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 olayı falan filan. Aslında şu an sen sadece aşağı doğru penayı vuruyorsun. Ama aslında up down picking diye bir şey var.
Hı.
Yani hem aşağı vurman gerekiyor hem yukarı. Şunun gibi ya, bu parçayı mesela sadece aşağı vurarak çalabilirim. Ama yani gitar alabilir miyim bir?
Tabii ki buyurun.
Şimdi misal veriyorum işte, penayı da alayım. Misal veriyorum işte, hep aşağı vuruyorum.
Hı.
Ama işte bazı parçalar var mesela. Bu Slash'in e, Guns N' Roses'ın işte parçası. Ya da işte Slash'in Anastasia, o e, Guns N' Roses'ın gitaristinin solo bir parçası var, şey değil.
Evet, parça geliyor.
Şimdi ben bunu sürekli aşağı vurarak çalabilir miyim? Hani yani yok, halbuki hani bu çok daha rahat ya da işte halbuki hani hız yapıyorum hani ama belli bile değil. Niye? Çünkü hani penayı aşağı vuruyorum, yukarı vuruyorum. İki ayağımız var ama işte tek ayak üstünde sekerek gitmeye çalışıyoruz gibi bir durum oluyor.
<laughs> Aynen.
Ha, bana öğrenci bazen şunu söylüyor. Eren abi ben işte mesela çalıyor. Evet. Tek parmakla çalayım ben diyor. Tek parmakla çal ama hani niye bu güçsüz? Bu daha çok gelişiyor ve aralarındaki güç farkı daha da büyüyor.
Yani.
Ve ama e, gitar senden daha güzelden ibaret değil ki.
Aynen.
Yani işte ileride işte zor parçalar işte bunun gibi. Hani böyle parçalar var ya da işte bend yapacaksın. E, tek parmakla nasıl yapacaksın? Hani bunu nasıl e bunu nasıl hani tek parmakla nasıl çalabilirim ki?
Yetişemezsin dediğiniz gibi.
Anlatabildim mi? Yani ya da işte bunu
Ses farkı bile çok netleşiyor.
ya ha yani onun için hep şey diyorum, doğru parmakla çalmaya.
Yani ses bile çok değişiyor.
Mesela bu hani bu değil bu. Çünkü kuralı bu. Yani kramp girer. Üç gün buz, buzlu işte şey yapma. İşte bu parmak numarası olayı, dört parmak kullanma kültürü ve penayı aşağı yukarı yapma işi, işte bu iki ayak üstünde e, yürümekle tek ayak üstünde yürümek farkı gibi ya da falan filan.
Yani.
Hani bunlara şimdiden dikkat edersen senin için çok daha iyi olacak. Tamam.
Tamamdır.
Onun için mesela burada yediyi basarken kesinlikle üçte basmaya alış. İlk günden itibaren.
Tekrardan baştan mı başlıyoruz şanslı?
Evet, evet, evet.
Şu. Çalıyorum.
yedi beş yedi beş üç. Tekrardan alıyorum. Oldu mu bilmiyorum bu sefer. Ama galiba başardım gibi kendimce.
Yo, güzel güzel güzel. E, iki üç iki'de bitiyor. Sen iki üç iki üç çaldın.
iki üç iki, ha pardon, iki üç iki üç çalmış olabilirim. iki üç iki doğru.
Evet, iki üç iki. İstiyorsan izleyelim falan diyor.
<laughs> Varımız var varımız.
Ee, şimdi bazen hani mesela küçük çocuk oluyor. Diyorum ki yani hani yanlış çaldım bir daha doğru çaldım diyor. Allah'ım diyorum keşke bir kamera olsa da hani artık kameramız da var.
<laughs> Artık
Bu arada şey ben kamera görüyordur yalancı olmuyor. Son üç aydır bizde de kamera var.
Hadi.
Yerde kamera var. Al işte. yediye gittim. Üçüncü parmakla. Üçüncü parmakla.
Şu, abi şu pardon.
Yüzükle. Hı.
yedi beş yedi beş yedi.
Yok. yedi beş yedi beş üç.
Sonra üç yedi beş yedi beş yaptı mı?
Ama yedi beş yedi yaptın sen. yedi beş yedi beş yedi yaptın ekstra.
Dur tekrar yapayım onu.
yedi beş
Ee, hop şu.
yedi beş yedi beş üç orada bitiyor.
yedi beş yedi beş üç.
Aynen. Şimdi ikinci satıra geçtik. Yine ta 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 ki üç iki aynı. İlk, ilk ölçüler aynı.
Aha.
Burayı çal bir ikinci ölçünün başını. Aynı diğeri gibi başlıyor.
Şu peki e, arka şöyle mi çalıyorum tatatayı? Arka arkaya mı vuruyorum?
Evet, ta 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 ta.
Ta şu şekilde.
Aynen. iki üç iki
iki üç
üç iki. Şimdi sıfır çalıyorsun. Bu farklı.
şu şekilde.
Bir üst telde dört çalıyorsun. Si telinde.
Şurada.
dört, bir üst tel. Sen iki üst tele çıktın. Ve dört.
Şurası dört. Burası şeydi.
Evet, dört. dört.
dört.
Çal. Tekrar en alt telde sıfır. Tekrar üst telde dört.
Aynı telde Si telinde bir.
Şurada bir. Şöyle.
Hayır. Fazla çıktın.
Şurası. Ha, tamam.
Evet.
Ben bunu parmak antrenmanı yaparken de şurayı hep karıştırıyorum.
Bu kadar.
<laughs> Allah kahretsin ki.
Ama biliyorsun.
Evet, direkt, direkt elini attığın zaman kaçta olduğunu fark ediyorsun.
Ya da mesela hani içinde bulunduğun hızla elini attığın zaman anlıyorsun yani. Beşinci vitestesin ya da dördüncü vites.
Evet.
Çünkü kolun bile o şekli öğreniyor.
O arabanın şeyiyle bile, sesiyle bile anlaşılıyor artık. Yani mesela beştesin diyelim, araba zaten sönmeye yakın bir şekilde ses çıkartıyor.
Aynen. Yani evet evet. Hiç mesela kaçıncı vitestesin hani üç hani yo biliyorsun artık hani nerede olduğundan nereye gidiyor.
Hı. Evet, o anlaşılıyor.
Hiçbir asla kaçıncı vitese attığımızı, o vitesin hangi yönde olduğunu düşünmüyoruz.
Evet.
Gitar çalmak da belli bir süre sonra yaptığın etütlerle buna dönüşüyor. Bugünlük bu kadar bu arada.
Tamam.
Senden ricam bana bu soloyu bitir, en kısa zamanda geri gel. Tamam.
Tamam. En kısa zamanda geri geleyim. Bunu e, şey olarak yapacağım değil mi? Hızlı bir şekilde yaptığım gibi yanınızdayım ben. Büyük ihtimalle.
Aynen öyle. Yalnız penayı aşağı yukarı yapmayı unutma. Şu an hala aşağı yapıyorsun.
Tamam. Bunu size vereyim bu arada, unutmayın.
Tamamdır. Penan var değil mi?
E, var var, evde var.
Tamam.
Bir tane almıştım.
Tamam.
Aşağı yukarı derken
Penayı sadece aşağı vurma. Hem aşağı hem yukarı vur.
şu şekilde mi?
Evet. Yani mesela çalıyorum ya. Şöyle düşün. Değil de anlatabildim mi?
Ha, şu şekilde yapacağım. Bir tekrar alabilir miyim?
Hem aşağı hem yukarı. Aynen. O işte tek ayak üstünde zıplama olayı.
Şu şekilde olacak. Yani mesela iki üç yaparken mesela boşta, boşta yaptığını düşünsek şöyle mi yapacağım?
Evet.
Bu bir oluyor. Birinci boş oluyor. Yani şu, bir dakika. Bu ilk iki tanesi oluyor değil mi?
Hayır.
İki boşluk mu?
Ta ta aşağı yukarı yapınca bunu da çalmış oluyorsun, bunu da.
İkisini de o yapmış oluyorum o zaman.
Tabii bak ta ta çal aşağı yukarı. İkisi gitti ta.
Ha, anladım. Şöyle. Sonra bir daha böyle yapınca tamam, anladım.
Bu kadar. Bitti. Beş tane çaldın. Ama elin daha az hareket etmiş.
Anladım.
Daha önce böyle durmadan hani ta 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 bunda ta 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 yapıyorsun.
Evet. Şu an bunu da anlamış oldum.
Aynen.
Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bunu çaldığım günlerde gelecektir. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.